Evet arkadaşlar, merhaba. Şu anda Çatalca Elbistan köyündeyiz ve iki tane arsamıza, verdiğimiz arsamıza gördüğünüz gibi e, tiny house'larımızı koydurduk. Şu anda elektrik başvurularını yaptık ve e, görüldüğü gibi iki artı bir çatı katlı tiny house'ları koydurduk. Şu anda elektrik başvuruları oldu. E, burada daha çok arsamız var. Bu şekilde yardımcı oluyoruz. E, gördüğünüz gibi Elbistan'ın tam içinde villaların olduğu bölümde tiny house'lar koyuldu. Ve gördüğünüz gibi müthiş bir arsa payıyla beraber ev, bahçeli ev olarak kullanabilme imkanı mevcuttur. Gördüğünüz gibi e, buralarda, bu bölgede çok arsa vermekteyiz ve Elbistan'ın en güzel yeri Çatalca'nın Elbistan'ın e, bir sürü elimizde bulunan arsalarını da vermekteyiz. Buyurun efendim, şöyle bir bakın. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel çatılı iki artı bir her bütçeye uygun prefabriklerini de koydurduk. Teşekkür ederiz. Eğer ki siz de bir arsa alıp prefabrik veya tiny house koydurmak isterseniz lütfen bizlere ulaşın. Teşekkürler.